O benden daha uzun cümlesini İngilizceye nasıl çeviririz? Kelimelerimizden başlayalım. Cinsiyeti belli olmadığı için o he de olabilir, she de olabilir. Ben, me, uzun, tall. Peki daha uzun demek için neye ihtiyacımız var? Burada comparative structure yapısına ihtiyacımız var. Nedir bu? İki şeyi kıyaslarken kullandığımız bir yapı. Bunda o anlamı vermek için er veya more eklerini kullanıyoruz. Er kısa kelimelere gelir. Short, tall, rich gibi. Shorter daha kısa, taller daha uzun, richer daha zengin olur. More ise bunun tam tersi olarak uzun kelimelerin başına gelir, sonuna değil. Örneğin more handsome, more talkative ya da more generous, değil mi? Daha yakışıklı, daha konuşkan ve daha cömert gibi. Şimdi cümlemize geçebiliriz. İngilizce'de basit cümleler her zaman subject, verb, object diziliminde yazılır. Nedir bu? Özne. Öznemize bakalım. Öznemiz ne burada? He ya da she. Bilmiyoruz, değil mi? Kız mı erkek mi diye. O yüzden she diyelim biz. She. Sonra yardımcı fiilimiz geliyor. Is. Tekil olduğu için is gelecek. Çoğul olsaydı are gelecekti. Burada are kullanmıyoruz. She is tall. Tall nasıl bir kelime? Kısa mı uzun mu? Kısa. Kısalarda ne kullanıyorduk? Kelimenin sonuna er getiriyorduk. Taller. Ve şunu söylemeyi unuttum. İster er kullan, ister more kullan. İkisinden sonra kullanacağın yapı than'dir. She is taller than kimden daha uzunmuş? Benden. Me. Burada uzun anlamını tall ile verdik. Daha anlamını er ile verdik. Than anlamını than ile verdik. Ben anlamını me ile verdik. O'yu da she ile verdik.